I grew up here in Tri-City. Why did I become a cop? You know, I asked myself that question a lot. Went away, did my time in the military, and came back, and boy, it wasn't the same place that my mom brought me up in, I'll tell you that. Gangs everywhere, these crime syndicates taking over. Little kids shouldn't have to worry about going out and playing in the front yard. People shouldn't have to worry about working for 3 years just to get the down payment on a car, only to have somebody take it. If you don't address this cancer, it will spread. And if it spreads, it could be fatal for Tri-City. So yeah, I take it personal. I take it real personal.
You're not a cop. You're not anybody. You're not good and you're not bad. You blend and you listen and you don't trust anyone. Once you go under, you're on your own. Any questions? Keep your eyes open.
These guys play for keeps.
You want to run with us? Prove I can trust you. I like your attitude. I want you to do a thing for me. All yours, dog.
This is all gonna come crashing down.
Bu seneki çıkan oyunda ilk defa bir yenilik var. Herhalde bünyelerinde bulundurduğu Red Alert'ten birazcık esinlenmiş olsa gerekler. İçlerinde çok fazla senaryoya önem verilmiş ve sinematikler var. Aynı Red Alert'te olduğu gibi. Onun dışında çok yani bana klişe gelen bir senaryosu var aslında. Aynı ilk çıkan Fast and the Furious'u düşünün. Onu tıpatıp alıp Need for Speed'e uydurmuşlar diyebiliriz senaryoyu. Yani bahsetmeye bile gerek yok. İlk filmi Paul Walker'la Vin Diesel'ın oynadığı ilk filmi izleyen herkes aşağı yukarı neden bahsettiğimi anlayacaktır. Bir tane meraklı ve çaylak bir FBI ajanı var. İşte gizli görevde <clears throat> Vietnamlı bir suçlunun çevirdiği işleri ortaya çıkarabilmek adına onun düzenlediği yasal olmayan sokak yarışlarına katılıyor gizli bir kimliğiyle. Bayan bir karakter var kendisine yardımcı olan.
Onun dışında işte oyundaki ilerlemeyle beraber yeni açılan sinematiklerle senaryonun gidişi hakkında daha detaylı bir görüşe sahip olacağız oynadıkça.
Evet, ben de özür dilerim arkadaşlar. Biraz sesim çıkmadı resmen. Biraz rahatsızım. Evet, ben oyun hakkında bilgi vereyim. Oyun tabii ki PC, Xbox 360, PlayStation 2, PlayStation 3 ve Nintendo Wii platformları için hazırlanıyor. Tabii PlayStation Portable için de bir versiyon çıkacaktır oyunun. Oyunun yayınlanma tarihi 18 Kasım 2008 olarak belirtildi. Tabii ki yapımcı Black Box Games, dağıtıcı ise Electronic Arts olarak belirlendi. <clears throat> Minimum sistem gereksinimleri arkadaşlar oyunun. Windows XP Vista için tabii ki. Pentium 4 3.2 GHz bir işlemci veya AMD Athlon 64 3500 bir işlemci gerekiyor oyunun minimum düzeyde oynamak için. 1 GB RAM yeterli. Windows Vista için ise 2 GB RAM gerekmekte. 10 GB sabit diskten oyun yer alıyor arkadaşlar. Ekran kartı 250 MB veya tabii ki yukarısı. Pixel Shader 3 ve teknolojisinin muhakkak ekran kartının sahip olması gerekiyor ve PCI Express ekran kartlarında yalnız oyun çalışmakta. Yani AGP bir ekran kartında oyunu çalıştıramıyorsunuz. Tavsiye edilen sistem gereksinimleri ise Intel Core 2 Duo bir işlemci veya AMD 64 X2 5200 veya yine AMD Phenom bir işlemcide oyun rahatlıkla çalışıyor. Yüksek seviyede çalışabiliyor. 2 GB RAM veya tabii ki daha yukarısı ki biz her zaman 2 GB değil de 3 GB, 4 GB RAM önermekteyiz. Windows Vista için ise tavsiye edilen sistem gereksinimi 3 GB RAM. Yine oyun 10 GB bir hard disk kapasitesini kullanıyor. Ekran kartı ise 512 MB veya daha fazla bir ön belleğe sahip. Pixel Shader 3 teknolojisi kullanan bir ekran kartı ve tabii ki DirectX 9.0C'nin de kurulu olması gerekmekte. Yine destekleyen ekran kartı modelleri var. ATI Radeon için X1600 serisinden HD 4000 serisine kadar olan modeller, aradaki modeller dahil oyun rahatlıkla çalışabiliyor. Nvidia'da ise GeForce 7300 serisinden 9800 serisine kadar olan bütün modeller ve 200 serisinde oyun rahatlıkla çalışabiliyor. Evet Kemal, neler söylemek istersin?
Evet, onun dışında oyunu birazcık daha irdeleyecek olursak
1994'ten beri süregelen bir Need for Speed.
evet, ilk çıkan oyun 1994 yanılmıyorsam, ondan sonra bir 3 yıllık sessizliğe büründü. Ondan sonra da oyun adına uygun bir şekilde ilerlemeye devam etti.
Evet.
Her sene bir veya birkaç tane oyunu veya expansion'ı geldi. Bu da yaklaşık herhalde 12, 13. oyun olması lazım tahminimce. <clears throat>
Programımızın girişinde belirtmiştik, Need for Speed Undercover 18 Kasım 2008 tarihinde, Need for Speed 13 ise 2009'un 3. senesinde olarak duyuruldu. Tabii ki aslında biraz da Black Box firmasının bu Need for Speed için son şansı diye de değerlendirsek yanılmış olmayız.
Kesinlikle, yani bir önceki oyunun birazcık fiyasko olduğunu düşünürsek, gerçi bu sefer birazcık daha işi sıkı tutmuşlar gibi duruyorlar ve zaten evet ve zaten yani o oyunun başarısızlığını da kendileri kabul ettikleri için bunda daha iddialı gelmeleri çok daha normal diye yorumluyorum.
Yani 15 aylık bir hazırlık dönemi var oyun için.
Onun dışında oyunun geçtiği harita yaklaşık mesela bir ucundan diğer ucuna gitmek 8 dakika sürüyor. Aynı Most Wanted'da olduğu gibi şehir içi.